Yoruldum. Ah, ah, çok yoruldum ben. Öldüm bittim. Ah, evime gidip biraz dinleneyim. Chest'ime bakayım. Ah. Acaba chest'imde ne var? Bir şey yok. Ah! Bu ne ya? Ay. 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 Çok yoruldum. Bir de bunun başıma gelecekti. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın bir bölümüyle daha şey sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar e, bir tuzak hazırladım. İşte önceden yaptığım chest'li ev. Chest'in içi boş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç, hiçbir şey koymadım. Bir patladı arkadaşlar. Yani böyle çok güzel bir tuzak size öğreteceğim. Ama ilk önce bir dar ev yapacağım. Size haber açacağım yani videoyu. Evet arkadaşlar, dar bir ev yaptım. Oldukça küçük yapmalısınız. Başlayalım. Şuraya ortaya chest koyun. İçine hiçbir şey koymayın. Adam çıldırsın diye korkudan. Şuraya parçalayın. Şuraya da arkadaşlar. Sonra çimenleri de, altındaki çimenleri. Sonra buralara T N T koyun. Şuraya da T N T koyun. Sonra kapatabilirsiniz geri. Geri kapatın. Şunların bilmediğim bir şey koyun. Benim adını bilmiyorum. Şunlardan koyun. İp alın. İpi de şöyle koyun. Eyvah. Ya. Üstüne bastık patladı. Tam dediğimde. Evet arkadaşlar, patlasa da olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah öğrenmişsinizdir. Hoşça kalın.